Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kötü bir haberim var. Yani arkadaşlar dün ben arkadaşımla şimdi dün ben arkadaşımla telefondan oyun oynuyorduk. Yatağa böyle uzanmıştık. Böyle oynuyorduk. Şimdi karşım bana bir şey dedi, böyle abi bir şey dedi. Ben tam yatağa işte böyle yaptığım zaman yatak Allah'ına kavuştu. Arkadaşlar yatağım kırıldı. Hatta hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yatağımın şurası kırıldı. Hah. İşte arkadaşlar burası kırıldı. Dur, ha. Burası kırıldı. sekiz yıllık kullandığım yatak kırıldı arkadaşlar, bakın. Bir de yatağımı ben çok seviyordum. Yani bir de ben yatağımı çok sevdiğim için hani yatak Allah'ına kavuştu vallahi. Yatak göz gibi Allah'ına kavuştu artık. İşte arkadaşlar. Kötü haber buydu. Yani görüşürüz arkadaşlar. Yatağım.